Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyle tekrar karşınızdayız. Kıymetli izleyenler, Türkiye'de yaşayan Rus ve Ukraynalılar anlatıyor, annem bana değil TV'lere inanıyor dedi. Tatyana ve Jane Türkiye'de yaşayan Ukraynalı iki genç. Ülkelerinden uzakta yaşıyorlar ama arkadaşları, akrabaları, aileleri çatışmanın tam ortasında ve can güvenlikleri yok. Her gün hop oturup hop, hop kalkıyor, biz savaş istemiyoruz, Putin dışında kimse savaş istemiyor diyorlar. Hem Türkiye'de yaşayan hem de başka ülkelere göç etmiş Ukraynalı ve Ruslara ülkelerinin içinde bulunduğu savaş hakkında neler düşündükleri soruldu. Ülkemizde yaşayan yüzlerce Ukraynalı ve Rus, onlar da ülkelerinde yaşayan savaşı bizler gibi televizyondan izliyor ve ellerinden hiçbir şey gelmiyor. Türkiye'de yaşayan bir Rus vatandaş, Rusya'nın Ukrayna'yı işgal ettiğini savunarak Ukrayna'daki masum sivillerin Rus askerler tarafından katledildiğini söyledi. Konuşan Rus vatandaşın yanında bulunan Ukraynalı arkadaşı ise Rus'un bu sözlerine destek vererek Rusya'nın bu savaşın Rusların savaşı olmadığını, bu savaşın Putin'in savaşı olduğunu ileri sürdü.